Merhaba, şimdi bugün size böyle boş bir tişörtü nasıl daha şirin bir hale getirebilirsiniz onu göstereceğim. Evet, bu videom bence çok eğlenceli. Ee, bunun için malzemelerimiz e, pompon yapabileceğimiz tüller, makas, iğne, iplik ve bir keçe olacak. Ve e, şu şekilde bir üçgen kağıda e, çıkardığımız. Daha sonra bu üçgeni keçeden kalıp çıkarmak için kullanacağız. Ama öncelikle yapmamız gereken iş bu pomponlarımızın devamını oluşturmak. Ben iki tanesini hazırladım. Bir tanesini de siz gör, sizin görmeniz için şimdi hazırlayacağım. Ee, YouTube'da ayrıntılı olarak pompon nasıl yapılır diye videom da var. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama şu anda da hemen size küçük bir pomponun nasıl yapıldığını hızlıca gösterebilirim. Evet, kurdelemizi bu şekilde takıyoruz kalıbımıza ve sarma işlemimize başlıyoruz. Şöyle e, tülümüzün kalınlığı da şöyle, çok kalın değil. Külah ve dondurma yapacağız tişörtümüze. Ve çok şirin bir tişörte dönüşecek. Ben çok merak ediyorum. Daha önce yapmadım. Şu anda sizinle beraber yapacağım. Ee, ama çok şirin bir tişört olacağına inanıyorum. Evet, şöyle keselim. Ve bağlıyoruz. Evet. Bağladıktan sonra da kesme işlemimizi yapıyoruz. Makasla deneyelim. Hop. Tekrar sıkıca bağlıyorum. Ee, bu pomponları dondurmanın kendisi olarak kullanacağım. Ee, keçeden de külahını yapacağım. Evet, şöyle çıkartayım. Evet, gördüğünüz gibi üç tane pomponun dondurma olmak için hazırlar. Şimdi sırada külah yapımı var. Külah kalıbımı elimle tutarak rahatlıkla kesebileceğimi düşünüyorum. O yüzden çizmedim leke olmasın diye. Evet, şöyle bir üçgen çıkarıyoruz buradan. Evet.
Şu yönde de bir tane kesik attık mı? Bitti. Evet, bakın şöyle şurayı düzeltirsem tam anlamıyla bir üçgenim olacak. Evet. Bu üçgeni e, iğne ve iplik yardımıyla tişörtümün ortasına dikeceğim. Pomponlarımın da kurdelelerini kesip istediğim şekilde şöyle göstereyim. Dikeceğim. Ve az önce boş olan, sade olan tişörtüm çok daha şirin bir şekilde dönüşecek. Kızım da bunu güle güle giyecek. Az sonra görüşürüz. Şimdi dikiş işlemimize başlıyoruz. Külahımızı istediğimiz bir yere tişörtümüzde koyacağız ve dikmeye başlayacağız. Bunu isterseniz makinede de dikebilirsiniz. Makineniz yoksa el dikişiyle de dikebilirsiniz. Ben şimdi şöyle el dikişiyle size hızlıca göstermek istiyorum. Çok tatlış bir tişörte dönüşecek. Dikişlerin görünmesi bence bazen hoş oluyor. Burada da görünür bir şekilde dikmeye çalışacağım. Daha kalın bir ip de kullanabilirsiniz. Artık sizin yaratıcılığınız doğrultusunda değişiklikler uygulanabilir. Evet, külahımız neredeyse tamamlanıyor. Aynı tişörtten kendinize de yapabilirsiniz. Anne kız tişörtü olur. Kombin yapıp giyersiniz. Ki ben kesinlikle kendime de aynısını yapacağım. Kızımla aynı şeyi giyip gezeceğiz. Değil mi kızım?
Evet.
Evet, külahımız dikildi. Makine dikişi geçebilirsiniz. Ben şu anda tel şeklinde diktim. Çok yaşa. Bir tane daha düğüm atalım. Ve bitti. Bakın külahımızı diktik. Şimdi sırada dondurmalarımız var. Şimdi pomponlarımı dondurma olarak külahıma yerleştirmem gerekiyor. Ben şöyle düşündüm renklerini. Altı açık pembe, yeşil, üzerine de fosfor pembeyi koyacağım. Evet, iğnemizi öncelikle pomponumuzdan geçirelim. Ve tişörtümüze dikelim.
Evet, şimdi alttan da dikişimizi devam ettirebiliriz. Daha sıkı olması için birkaç turda böyle dikiş yapalım. İkinci pomponumu da külahıma yerleştirdim. Şimdi onu sabitlemeye çalışıyorum. Önce üstten birkaç defa dikiş yapıyorum. Şöyle iyice göstereyim. Biraz sabitledikten sonra da sadece arkadan dikişime devam ediyorum. Çok güzel bir tişört olacağını düşünüyorum. Çok az kaldı. Az sonra tabii siz de göreceksiniz. Beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü yeni videolardan daha çabuk haberiniz oluyor. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Yani ve de e, istediğiniz projeler varsa onları da beraber deneyebiliriz. Onları da yoruma ekleyebilirsiniz. Arkadan da dikişimizi tamamlayalım, sabitleyelim. Son pomponumuza geliyor sıra. Evet. Bu bitti. Şimdi sonuncu pomponumuzu yapacağız. Bakın. İkili dondurmamız hazır. Şimdi üçüncüyü ekleyeceğiz. Evet, arayıp da bulamadığım bir tişörte dönüştü. Tülü çok seviyorum. Bu da tam benim tarzım bir tişört oldu. Keşke benim olsaydı. <laughs> Şu anda bu kızım için. Az sonra kendim için de yaparım diye düşünüyorum. Umarım boş bir tişörtüm vardır. Kış mevsiminde olduğumuz için şu anda.
Evet, arkadan da tekrar sabitliyoruz pomponumuzu. Artık döndürelim ve projemizin son halini beraber görelim. Evet, bakın. Tişörtümüz hazır. Bence çok güzel oldu. Diğer projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.